Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Ekranda da gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu planaryalar. Arkadaşlar, planaryalar genel olarak yassı solucan olarak bilinirler. Farklı türleri vardır. Tuzlu suda, tatlı suda ve yarı, karas, yarı karasal olarak yaşayan bazı türleri biliniyor. Bunlar ne için ben kısa bir video tutacağım. üç dakikalık falan bir şey olur tahminimce. Neden, nasıl oluşurlar? İlk olarak bunu söyleyelim. Ee, aslında planaryalar oturmuş güzel bir akvaryumun e, bir göstergesidir. Ancak maalesef ki bazı kötü huyları vardır. Ee, bazen de fazla aşırı derecede proteinsel yemlemeden oluşabilirler ya da e, kum, bitki, akvaryum dekoru, filtre malzemeleri gibi bunların taşınmasıyla oluşabiliyorlar, gelebiliyorlar bir şekilde. İlk olarak e, kurtulmak için bunlardan e, sebebini bir bulmamız ve sebebini çözmemiz gerekiyor. Genel olarak balıklar için bir tehdit oluşturmasa da özellikle yavru karidesler ve e, kabuk değişimine girmiş genç karidesler için bazen sorun yaratabiliyorlar maalesef ki. Bundan dolayı e, kötü huyları var böyle bu canların. Çünkü bir parazit türü ve e, parazitler de illaki canlılara yapışarak, onları sömürerek geçiyor. Peki nasıl kurtulacağız bunlardan arkadaşlar? Birkaç farklı yöntemi var. Dediğim gibi ilk olarak nerede yanlış yaptığımızı bulup bunu düzeltmemiz lazım. Daha sonra bazı işte e, planarya yiyen türler var. Bu türlerden e, eklenebilir akvaryuma. Benim akvaryumda var. Lepstes, molly, kılıç kuyruk vesaire falan genellikle çıkıyor. Yani bunların bir, zaten bu akvaryumlarda bu, bu türler oluyor zaten. Çok kullanışlı bir şey değil yani, yöntem değil. E, onun haricinde bazı planarya tuzakları var. Onlar da e, yine kesin çözüm olmuyor arkadaşlar. Tek ve kesin çözüm genellikle yüzde yüz olmamakla birlikte kimyasal kullanımları arkadaşlar. E, fenbendazol içeren bazı ürünler var. Bunlar direkt akvaryumlar içinde üretilmiş olan ürünleri var. No Planaria gibi. Ben kendim hiç kullanmadığım için bu ilaçları tek tek size e, açıklamayacağım. Bilmiyorum, ezberimde de yok zaten bu ilaçlar. Ondan dolayı şu şekilde diyeyim. E, bu ilaçları kullanacağız. Kullanmadan önce iyice araştırın arkadaşlar. Bu ilaçların da sıkıntısı ne? Yine karidesler ve salyangoz türleri üzerinde de e, kötü etkileri olabiliyor. Yan etkileri olabiliyor. Ondan dolayı e, belli bir kısır döngüye girmiş oluyoruz aslında planarya oluşan bir akvaryumda. Onun haricinde e, çok e, mücadele etmediğim bir tür olduğu için akvaryumun içinde kendi hallerinde geziyorlar. Genellikle karidesçilerin baş belası oluyor bunlar.
Ondan dolayı çok bir bilgim yok. Genel olarak bilgim bu kadar. E, kurtulmak için ilaçları kullanmanızı öneririm. E, daha kesin ve net bir çözüm olacaktır. Bu ilaçları güzelce araştırırsanız eğer birçok e, video ve içerik var, bilgi var. Instagram şeyde, e, Google'da olsun, YouTube'da olsun. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.